Şehitlik nedir ki? Herkes can atıyor şehitliğe. Sana sundum ben elimi, zikirden kesme dilimi. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der.
Hayırlı birey olmamız gerekiyor. Güzel eğitim almamız gerekiyor.
Selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara.
Helal olsun darbeye darbe yapan korkusuzlara. Helal olsun meydanları dolduran güzel insanlara.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. on beş Temmuz şehitlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.